12 Eylül 2021 aralığımızdayız. Pek hareket yok arılarımızda. Bir varroa görmüştüm ben, onu sizinle paylaşmaya çalışacağım ama arı rahat bıraktırsa. Varroa arının sırtında olduğu zaman çok rahat görünüyor ama bir de karnının altında da olabiliyor. O zaman görülmesi zor oluyor. O yüzden ölçümler yapılıyor. İşte alkollü suda 200-300 arı, 100 arı, 200 arı alkollü suda çalkalandığı zaman varroası dökülüyor. Alkollü, daha doğrusu alkollü suda değil. Ben de size bir tane varroa göstermeye çalışacaktım. Arının sırtında görmüştüm. Şurada gördünüz mü? Bakın şurada şu arının. Bakın şurada karnın hemen üstünde varroa var. O arıyı bak yanındakinde de var. Bunda da var. Görüyorsunuz. Bu arı varroa sarmış. Bu arı şöyle, varroa neden arının üstünde fazla? Bunun anası henüz yumurtlamadı. Yumurtlayıp yumurtlamayacağını da bilmiyorum. 11 Eylül'de döllenecek mi? Bakın çok net görünüyor. Görüyor musunuz? Parlıyor orada. Sırtının tam üstünde parlıyor. Çok fazla varroa var bakın. Hemen hemen arının tamamen üstünde bu varroa. Şimdi bu arıya ben acilen bir körük yapmam lazım. Aslında oksalik asit de yapacağım. Hepsine birlikte yapacağım için yapmadım. Aslında bunu yapabilirim. Olmadı bir oksalik asit yapalım sizinle beraber. Evet, varroa oksalik asit aldık. Ne olduğunu göstermek istemiyorum. Öneriyormuş gibi olmamak adına. Kendimiz evde yapıyoruz oksalik asiti. 1 litre şuruba 30 gram oksalik asit döküyoruz. Ondan sonra arıya böyle sprey olarak sıkıyoruz. Ne olduğunu ne olacağını da bilemiyorum. Çünkü ben eski bir arıcı değilim. Uzun yıllar vermedim bu işe. Birkaç yıldır yapıyoruz. Sonuçları Analiz etme yeteneğimiz bile gelişmedi henüz. Şu varroalar ne yapıyor bakayım, o arının üstünde varroa vardı. Bu ilacı sıkmadan önce ona bir bakacağım. Bu arının kuluçkası olmadığı için bütün varroa şeyde, arının üstünde sevgili dostlar. Aslında işte varroa mücadelesi en başarılı şekilde oğul arısında yapılıyor. Kuluçka olmadığı için arının üzerindeki varroa neredeyse %99'u temizleniyor. Yani oğul aldığımız zaman varroa mücadelesini ihmal etmememiz lazım. En azından bir körük sıkmamız, bir kere körük sıkmamız bile yeterli. Şimdi bu varroalar sırtında göremiyorum arının. Ama nihayetinde bu şekilde olacak. Şimdilik kolay gelsin diyorum hepinize.